Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlere mülakat konusunda gelişmeleri aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Bugün itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan kongre sonrası veya kongre öncesi mülakatla ilgili bir açıklama maalesef ki gelmedi arkadaşlar. Peki ne olacak? Yani bu durum ne olacak? Mülakat olacak mı? Olmalı mı? Şunu söyleyelim. Mülakat belki olur, belki olmaz ama şunu belirtmek istiyoruz. Seçimden önce yapılan bir açıklama var. Seçimden önce yapılan kararlı bir açıklama var. Mülakat kalkacak açıklaması. Bunun görüntüleri her yerde var zaten. Zaten bunlar canlı yayında söylenen sözler, verilen, öğretmenlere verilen sözler. O yüzden biz de istiyoruz ki bu sözlerin tutulmasını istiyoruz. Öğretmenlerimiz diyor ki mülakat kaldırılacak dendi ama üstüne mülakat daha da zorlaştırıldı. Haklı mı? Tabii ki haklı. Eski Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer mülakatların kalkacağını söylüyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan mülakatların kalkacağını söylüyordu. Ama şu anda yeni Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin mülakatın kalkmayacağını, aksine mülakatın daha da zorlaştırılacağını, yani bir nevi KPSS'nin bir öneminin kalmayacağını söylüyor. Tamam, KPSS'nin önemi var. Onu kazanan mülakata giriyor ama buradaki önemli konu şu: Ne kadar kazanan mülakata da girse, o mülakatı isterse KPSS birincisi olsun, mülakatı geçemezse o kişi öğretmen olamıyor. İşte o yüzden öğretmenlerimiz kızıyor ve mülakatın olmamasını istiyor. Bizler de destekliyoruz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere diğer videolarımızda.